Ya arkadaş bu nasıl bir olaydır? Ya nasıl bir şeydir bu ya? Bir tanesini yere attık, diğerini havaya atıverdik adama. Adam alacak şimdi onu ya.
Sesimi duyan var mı? Sesim geliyor mu? Oo, sanıyorum lan. Uçaktakiler. Ha! Sesimi duymuyorsunuz mu? Am,
Sayın yolcularımız, kaptanınız Darlaz konuşuyor. iki sıfır sıfır sayılı uçağımız emrinizin amına doğru yol almaktadır. Lütfen emniyet kemerlerinizi bağlayınız efendim.
Bir daha bilemedim. Bunu sana diyemedim. Uçuyordum uçurumun ucunu da göremedim. Tutundum bu dal kıçına girsin. Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderinin bahtına bak yar. Anam geliyor biri, geliyor biri. Hayır, ana, anacığım, anacığım. Bot Bey aklımı yerinden aldınız yahu. Ne yapıyorsunuz böyle? Gerçekten şu anda elim ayağıma götüme kaçtı bir anda ya, kusura bakmayın. Aa, inanamıyorum. Şurada birkaç arkadaş çatışıyor. Onların yanına hemen gitmek istiyorum efendim.
Created with free version for non-commercial use.
Aa, aa siz ne yapıyorsunuz orada siz terbiyesizler? Neredesiniz? Göremiyorum şu anda. Göremiyorum. Aa, yakınımda. Şuralarda bir yerde terbiyesiz. Onun terbiyesini kesmez vakti geldi. Onu cezalandıracağım. Seni ceza... Ay senin bilgisayar gibi donacağın yere de. Bugün gerçekten de insanların hallerini çözeceğiz. Bakalım ne olacak. Şuraya biri indi. Onu şimdi gidip ağlayacağım. Onu bir sinsi köpek gibi ısıracağım. Aa, hadi gidelim. Tabanca mı? Gerçekten bu, işte bu olayı da olacaktı. Ah. Hayır. Seni tabancamla öldüreceğim. Neredesin? Hayır, tabancam var. Ama silahım var. Hayır. Ama benim de bizonum var. Neredesin bebeğim? Ha seni gidi yapay zeka. Şu an çözümleyemiyorum seni. Vay canına, bu yapay zeka değilmiş. Ve mini ile başlamak gerçekten şu an güzel. Devam ediyoruz efendim. Evet, hemen şurada bir aksisi var. Bu, muhtemelen bu şeyin içerisinde. Aa, aa şurada şurada şurada. Kası oyun çok fena kasıyor arkadaşlar. Şu an arkamda yok. Şuradasın. Ve evet. Ulan tek sıkımlık canım var.
Created with free version for non-commercial use.
Tek sıkımlık. Tek sıkımlık. Onun da canı yok ya.
Var ya. Var ya ama onu bayıltabildim yani. Onu bayıltabildim. Ah! Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok çılgın ölümler için video izleyin. Aa, aa, aa. Aa, ne oldu orada ya? Bir altı x mi o? altı x mi o? Aa, bayılırım. Bayılırım gerçekten. Çok teşekkür ederim. Şuradan bir sargı bezi kıçımızı başıma atlayalım. Aa, burada bir ne var efendim? Skarelli. Oo, bayılırım ama benim bilgisayar dondu. <laughs> Aa, şunu da alırım. Aa, aldım bile. Aa, aldım bile. Aha, gördüm seni. Lan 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 lan. La bot. Canım akıyordu benim, az kalsın. Tek sıkımlık zaten canım kalmış burada. Mermi de kalmamış. Senden mermi almam lazım. Beni biri görürse var ya, öf. Öf yani öf. Görmemeli. Beni biri görmemeli. Kaçmam lazım şöyle. Neyse ki hiç etrafımızda ayak sesi olmaması gerçekten beni çok mutlu etti. Hayır. Hayır. Uzun zamandır ilk defa fişek buldum. Şu an çok mutluyum. Hemen şu ağrı kesicimizi de attıktan sonra gidiyoruz, o fişeğini alıyoruz ve burayı temizledikten sonra burada onu sallıyoruz efendim. Ama biz şu an şeyde değilmişiz. Oğlum var ya, ölmemem lazım ha.
Created with free version for non-commercial use.
Ölmemem lazım. Bu havai fişeğini atmadan ölmemem lazım efendim. Ölmemem lazım. Şu sargı bezini istiyorum. Ve onunla şurada hemen kendimi bir ayara sokayım. Çünkü o diğer veletlerle uğraşmak gerçekten can sıkıyor efendim. Abi bir şey diyeyim mi? Oyun çok fena kasıyor. Aa, bu demin benim... İnanmıyorum, inanmıyorum. Bir tane daha fişek buldum. Oh yeah, come on. Come on. Aa, bu dingilde ne varmış? Hayır, hayır. Uf. Of, yüreğim iniyordu az kalsın. İki tane havai fişekten ölmek demek ne demek biliyor musunuz? Çok acı verici bir şey. Çok acı verici bir şey. Hayır, ölmeyeceğim. Hayır. Şeytan diyor kaç. Hı. Ah oldu. Ah oldu. Çok güzel oldu. Ama benim bilgisayarım şu an tümsüz bir şekilde kasıyor. Farkında mısınız? Normalde böyle yapmıyor. Tamam yapıyor da bu kadar yapmıyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şimdi diyelim ki ben alanın içerisine girdim ve orada bu havai fişeği attım iki tanesini. Ondan sonra oraya baskına gelen insanlarla boğuşabilecek miyim? Orası önemli konu. Çünkü şu an henüz kayıt modundayız. Hadi birini aldım, ikisini aldım, üçü, dördü, beşi, altısı. Nasıl olacak bu olay? Nasıl olacak? Acaba şöyle mi yapsam ki? Bir tanesini atayım, orayı sisleyeyim. Ondan sonra baktım alınmayacak gibi. <laughs> Kaçarız oradan, bir başka bir yerde terin atarız ha. Nasıl fikir? Bence güzel. Hadi öyle yapalım. Ve evet, en sonunda arabamızı bulduk efendim. Şimdi bu arabayla direktmen alana doğru gitmemiz lazım.
Created with free version for non-commercial use.
Merhaba arkadaşım, kanalıma hoş geldin. Bak birazdan seni gerçekten YouTube dünyasında en böyle en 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 değişik bir havai fişek gösterisi bekliyor efendim. Aa, drop atmışlar. Aa, inanmıyorum. Aa, inanamıyorum şu anda. Motor mu? Motor alsaydık keşke. Hayır. Evet. Fişeği burada. Aa, nereye attık lan? Ana. Puh! Aman onu gittik yere mi attık lan? Ya inanmıyorum ya. Tamam. Beceriksizim de. Bu kadar değilim herhalde. Ama ben yukarı attım onu, siz de gördünüz ya. Ay anasını ya. Karnım yandı şimdi. Yanıyor mu hala orada o? Oh. Lan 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 lan. Lan lan. Ya arkadaş bu nasıl bir olaydır? Ya nasıl bir şeydir bu ya? Bir tanesini yere attık. Diğerini havaya atıverdik adama. Adam alacak şimdi onu ya. Lady and Johnson. Ana. Hemen geliyorum ben. Bekle, neredesin? Hı? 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 Ah. Hadi. Hadi. Wow! Efendim aşkım, ne yapıyorum? Oyun oynuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Hiçbir şey ama ama
Gel gel. Bak orada YouTube, YouTube'daki abilerine merhaba de.
merhaba.
<laughs> İyi.
Created with free version for
Ondan da buna sana bir şey söyleyeceğim.
Canım hadi, ben videodayım şu anda. Efendim bir şey mi diyeceğim? Aa, ne diyeceğim?
Biliyor musun? Ee, biz bitkilere su veriyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Bitkilere su veriyoruz.
Ha, bitkilere su veriyorsunuz. Tamam tamam canım, iyi yapıyorsunuz.
Hı hı.
<clears throat> Beyler ortam bayağı bir kalabalık. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Şu buzonu alıyoruz abi. Uf. Nerede onlar? Nerede onlar? Hayır. Hayır. Aha, aha, aha. Ha, hayır. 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 E demek ki Main Sky girmesem bu oyun daha başka bir şey olacak değil mi ya? Öyle mi sanki? Ha? Yok ya, böyle daha böyle daha sarıyor. Made in a Gentleman efendim. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bölüme benim kadar çok geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yapacak bir şey yok. Gece modu mu? Gece modu mu? Georgopol mu? Hadi Georgopol'a gidiyoruz amına. Ve tepene iniyorum bebeğim. Hmm, neyse sen o pompalıyı çoktan aldın. Ve ben silah bulmadan önce senden kaçacağım yani. Hayır, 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 yeter artık, ölmek istemiyorum. Hayır, burada biri var. Saklanacağım. Tek şansım. Aa!
Hadi be. Isırmayacağım, beri gel. Isırmayacağım. Gaz. <laughs> Lan sen ne yapıyorsun burada? Püh! Öl. Aa, A K mi? Bayılırım, dur. Geliyor. Aa, merhaba dingil. Bomba bomba almayacağım bu sefer ya. Yok ya. Yok yok. Neredesin? Hı? Aa, nereye gittin? Ulan var ya. Kıl payı ya. Kıl. Lan. Tüh. Ah garibim, nereye bakıyordu öyle? Aha. Abi A K çok sekiyor. Ben onu zapt edemiyorum ya A K'yi. Olmuyor yani. Dur. Dur. Birini gördüm. Durun. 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 Aa. Onun nereye baktığını anladım. <laughs> Bir yerden ayak sesi geliyor. Şu an çözmeye çalışıyorum ayak sesini. Aa. Hayır. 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 Milletin ben sana. Kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim, ballarım. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Değişik farklı videoların peşindeyim. Ee, biz diğerleri gibi değiliz. Önemli olan iyi oynamak değildir bence. Önemli olan eğlenmektir. Sizi bir nebze de eğlendirebildiysem ne mutlu bana. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizi gerçekten seviyorum. Çok seviyorum lan sizi. Adamsınız lan siz. Bayılıyorum lan size.
Somebody coming in.